Tekrardan merhaba. Bugün Brookhaven'a dört yeni güncelleme geldi. Hadi güncellemelere bakalım. Ama bakmadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Hadi gelin bakalım. Birinci gün güncellememiz şu. Araba kısmını açıyoruz. İşte burada bir kamyon. Wow, ama bu kamyon başka bir kamyon. Bir dakika. Bu hapishane, yani hırsızcılık şeyi işte. Hikaye yapılır bundan. Çok güzel. Şuna bakar mısınız? Yanında bir de dokunma yeri var. Bakalım oraya. Wow, içi değişiyor mu acaba? İçi değişmiyor. Bu herhalde ajancılık. Bu da banka şeyi. Evet. O zaman sıradaki ikinci güncellememize bakıyoruz. Evet, şimdi envanterimize giriyoruz. Şuradaki silaha tıklıyoruz. Elimize silahımızı alıp yan taraftaki ayarlara giriyoruz. Tata. Burada mükemmel silahlar var. En çok şunu sevdim. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Bayağı güzel bir silah. Buna susturucu falan da takabiliyoruz. Şurada hemen. Bunu da takabiliyorsunuz. Göstereyim. Evet, böyle. Yeni silahımız mükemmel olmuş. Şimdi sıradaki güncellemeye gidiyoruz. Şurada benzin istasyonuna yeni bir küçük market eklenmiş. Oraya doğru gidelim. Benzin istasyonunun önüne geldiğinizde hemen şurada küçük bir market göreceksiniz. Bakkal da diyebiliriz. Bakın burada şeyler falan var. Ben siyah aldım. Buna istediğinizi yazabilirsiniz. Abone ol. <laughs> Ve like atmayı unutma. Şimdi son güncellememize giriyoruz. Hatta şuradan arabayla değil ev kameralarından ışınlanalım. Arkadaşlarınıza veya başka kişilere bir e-posta yollamak istiyorsanız direkt şuradaki e-posta kutusundan yollayabilirsiniz. O arkadaşınız da size yollayabilir. Ev kurup da yollayacak tabii ki de. Buradan bir ev kuruyoruz mesela. Şöyle rastgele bir tane ev kuralım. İşte e-postanız bu tarafta. Buradan e-postaya böyle tıkladığınızda şu an mesaj olmadığı için bakamıyorum.
Mesajım mesaj olsaydı bakabilirdim. Şuradaki abla benim e-postamı galiba gördü. Oraya bakıyor şu anda. Bence uzaklaşayım buradan. Selam yazdım ama anlamaz herhalde. Anlamaz çünkü Arapça mı ne konuşuyor? Nece konuştu? İngilizce konuşuyormuş. Pardon. O zaman bu, bu şeyleri, güncellemeleri sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.